Evime hoş geldiniz. Bugün tüm hanımların ortak sorunu olan fırın temizliği ile ilgili sizlere çok doğal, asla kimyasal kullanmadan tüm evimizdeki malzemeler, herkesin evinde olabilecek malzemelerle harika bir karışım yapıp fırınımızın içerisindeki yağlardan, kirlerden kurtulmuş olacağız. Şimdi tarifimize geçiyorum. Arkadaşlar 2 tane limonun suyunu hemen ekliyorum. İçine bir tane hamur kabartma tozunu ekliyorum. Görüyorsunuz hemen köpürdü. Arkadaşlar eğer fırınınız çok yağlı, çok kirli ise kabartma tozunu 2 tane de yapabilirsiniz. Ardından bir çay bardağı, ne sirkesi olduğu önemli değil, sirkemizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Arkasından da 2 yemek kaşığı evimizde hangi bulaşık deterjanımız varsa ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Bununla çok güzel bir şekilde kesinlikle kimyasal kullanmadan bütün yemeklerimizi yaptığımız fırınımızı harika bir şekilde temizlemiş olacağız. Güzelce getirdim. Fırınımızın görüyorsunuz yağlı olan tüm kısımlarına karışımı sürüyoruz arkadaşlar. Zaten karışımımız o kadar güzel oldu ki hem çok güzel kokuyor hem bütün yağları derinlemesine alacak. Siz de bunu göreceksiniz. Evinizde yaptığınız takdirde bana da dua etmiş olacaksınız. Arkadaşlar ben bu kürü mutlaka en az 3 yemekten sonra uyguluyorum. Ve bu şekilde fırınım her zaman daha temiz, daha hijyenik ve bir diğer yemeğin en azından kokusu olmadan çok daha güzel bir şekilde tertemiz kalmasına neden oluyor. Her yerini bir güzel yapıyorum arkadaşlar. Rutin haline getirirseniz eğer mis gibi fırınınızın koktuğunu, asla ve asla yağ biriktirmediğini sizler de deneyimlemiş olacaksınız. Arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra daha iyi sonuç elde edebilmek adına lütfen bir 10 dakika falan bu karışım fırınınızın her yerinde kalsın. Daha güzel, daha hijyenik, mis gibi kokan bir sonuca varacaksınız inşallah. Böylelikle fırınımızın her yerinin mis gibi olduğunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakın bazı yerlerde kirler ciddi anlamda birikir, yağlar. Buraların tertemiz olup ayna gibi çıktığına hep beraber şahit olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bir 10 dakika fırınımızı bekletmek üzere karışımıyla beraber hep beraber bekliyoruz arkadaşlar.
Ekledik arkadaşlar. Görüyorsunuz birçok yerde zaten yağ çözülmeleri çok güzel bir şekilde başlamış. Ben izninizle artık fırınımı silme işlemine geçiyorum. Arkadaşlar nemli olan bir bez bizim için yeterli olacaktır. Şöyle gayet güzel bir şekilde fırınımızın her yerini siliyoruz. Arkadaşlar bakın hemen göstermek istiyorum. Nasıl yağların çözüldüğüne hep beraber şahit oluyoruz. Uzun zamandır yaptığım bir deneyimdir arkadaşlar. Çok da memnun olduğum bir deneyimdir. En azından asla kimyasal kullanmıyorum. Harika da bir kokusu var arkadaşlar. Limon zaten çok güzel kokar. Ben sirke kokusunu da çok severim. O yüzden ikisi karışınca da harika bir koku oluyor. Hem mis gibi kokuyor, hem çok güzel temizleniyor. En ufak bir sorun yaşamadan görüyorsunuz. Cam gibi bir temizliğe harika bir şekilde sahip oluyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz kirleri arkadaşlar. Harika bir şekilde çözülmüş. Tabii ben bunu rutin yaptığım için arkadaşlar açıkçası fırınımın çok da kirlenmesine izin vermiyorum. Zaten çok zor dönemlerden geçiyoruz. Bu dönemde bizim için hijyen çok önemli. Bu noktada en fazla işte dediğim gibi 3 yemekten sonra mutlaka aynı karışımda fırınımı siliyorum. Arkadaşlar başka bir fiber bez olur. Artık elinizde nasıl bir bez varsa fırın içerisine kurulama işlemini yapıyoruz. Siz de görüyorsunuz. Harika bir şekilde muhteşem sonuçlar. Asla ikinci bir kurulama, durulama hiçbir şeye gerek duymadan, hani kimyasallarda yapıyoruz. Önce bir kimyasal yapıyoruz, ardından bir kuruluyoruz, bir duruluyoruz falan bir şeyler oluyor. Görüyorsunuz son derece temiz, harika, muhteşem bir fırına hep beraber şahitlik etmiş oluyoruz. Abone olarak, yorum yaparak ve videolarımı likelayarak bana destek olursanız hepinize minnettar kalırım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki serüvende görüşmek üzere. Hoşça kalın.